Deniz yavaş <laughs> yavaş dur dur.
Ay.
Dur yavaş. Hoş geldin.
Ay. Ay çok koştum nefes nefese. Ay, çok vaktim yok. Seni görmeden gitmek istemedim.
Sen şu, şu an mı gidiyorsun?
Hı hı, yani çıkacağım birazdan.
Bu, bu kadar erken beklemiyordum ya.
E, dedim ya, ne kadar erken o kadar iyi benim için.
Ondan zaten bir şey demiyorum yoksa...
Yoksa ne?
Keşke dur diyebilseydim sana.
Sakın deme.
Deniz.
Cem, daha fazla zorlaştırma lütfen, gitmem lazım.
Tamam. Sen var nereye gidiyorsun onu söyle. Ya artık söyle yani, kimseye söylemeyeceğim merak etme.
Londra. Üç saat sonra kalkıyor uçağım.
Geleyim mi sen de havaalanına?
Hı hı. Burada vedalaşalım.
Ya da hiç sevmem bu sözcükleri ama. Ben sen gidince ne yapacağım ya? Sırdaş. Özleyeceğim ben seni. Vallahi bak.
Telefonumu almıyorum. Arayamayacağım yani en azından bir süre.
Bir gün ararsın artık.
Arayacağım.
Bekleyeceğim ben de.